Bosch Elektrikli El Aletleri Eğitim Merkezi'nden herkese merhaba. Benim ismim Noyan Eser. Bugünkü videomuzda sizlerle kömürsüz motorlara sahip yeni ürünlerimizi inceleyeceğiz. GSB 18V-50 akülü darbeli vidalama makinemizin özelliklerine birlikte bakalım. Modern kömürsüz motorlar daha uzun kullanım, verimli çalışma süresi, daha sessiz çalışma ve makinede daha az ısınmanın yanı sıra elektrikli el aletleri ergonomisini dengelemek anlamına da gelir. Her kullanıcımız bu birbirinden farklı özelliklerden birini değerlendirebilir. Bazı kullanıcılarımız verimli çalışma süresine değer verirken bazıları da sessiz çalışma özelliğine dikkat eder. Kömürsüz motorlar adı üstünde bir kömür grubu içermez. Yani kömürsüz motorlarda hareketli ve aşınan parçalar bulunmadığı için kömürlü motorlardaki gibi ekstra gürültü ve ısı ortaya çıkmaz. Akülü el aletinizle çalışırken kimseyi rahatsız edebilecek bir gürültü oluşmaz. Bu durum özellikle ses seviyesi sınırları olan, hissedilen ses seviyesini arttıran dar alanlarda çalışırken çok önemlidir. Kömürsüz motorları kullanarak elektrikli el aletlerimizi çok daha kompakt hale getirdik. Bu da ergonomi, denge ve rahatlık elde etmemizi sağladı. Bu nedenle GSB 18V-50 tesisat, mobilya ve montajcılar başta olmak üzere tüm kullanıcılarımız tarafından oldukça tercih ediliyor.